Kardeşim nerede Yiğit Savcı?
Kardeşin sağda on üçüncü kapı.
Ferhat, dur.
Kardeşim nasıl?
Kimsiniz beyefendi?
Kardeşiyim ben, abisiyim ben Yiğit Savcı.
Tamam, bir saniye.
Bana haber verin. Bir, bir görebilir Ben bir göreyim.
En azından iyi mi onu söyleyebilir misiniz? Abi, Lütfen, Ferhat bir saniye.
Kardeşimi göreceğim ben.
Ferhat lütfen dur bir saniye lütfen. Ne olur sakin ol. Bak buradalar. Polisler de içeridedir. Eğer kötü olsaydı haberimiz olurdu lütfen. Ferhat yapma. Yapma.
Karısı nerede bunun? Adam içeride yatıyor. Bunun karısı nerede?
Dur bakalım. Dur telefon. Suna arıyor. Alo Suna.
Aslı merhaba.
Biz hastanedeyiz. Sen neredesin? İyi misin?
İyiyim. Buraya gelebilir misiniz?
Nasıl anlamadım. Yiğit burada.
Yiğit iyi Aslı. Konuşmamız lazım. Bekliyorum.
Yiğit iyi diyor. Konuşmamız lazım. Gelin diyor. Anlamadım ben.
Benim kardeşim iyi mi?
Beyefendi bilgi veremiyoruz.
Gel.
Ne diyorsun ya? Nasıl evdeymiş?
Ne bileyim, gelin iyi dedi, Yiğit iyi dedi.
Dışarıdaki abisi mi?
Evet, Ferhat Aslan.
Gerekirse kapıya birkaç adam daha dikin. Kimse yaklaşmasın buraya. Adamlar bir iki saate düşer zaten. Dışarıdaki adamları da söyleyin tetikte olsun.
Tamam efendim. Girişler tutuldu.
Savcı beyin durumu nasıl?
Geçmiş olsun, önemli bir şeyiniz yok.
Sağ ol.
Efendim?
Sayın savcım, adamlar operasyon sorumlusunu biliyorlar. Hedefte siz varsınız. Yani bir saldırı olabilir. Arkadaşlar evin etrafında konuşlandı. E bu arada bölgede bir hareketlilik de tespit etti arkadaşlar.
Anlaşıldı, güzel. Bizim onları bulmamıza gerek kalmadan onlar bizi buldular.
Dikkat edin Sayın Savcım.
Tamam, sağ ol.
Hayatım, hazır değil misin daha?
Hazır, geliyorum şimdi.
Hadi gelirler.
Tamam, gel.
Hoş geldin savcı.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Nedir durum?
Kimse sizi buraya aldığımızı anlamadım. Diğer hastanedeymişsiniz gibi bir algı yaratıldı. Muhtemelen peşinizdeki adamlar yarım bıraktıkları işi bitirmek için tekrar geri gelecekler. Ve biz de onların işini bitireceğiz.
Güzel. Atılan her adımdan dakika dakika haberim olsun.
Savcım, maalesef size bilgi veremeyeceğim. Çünkü operasyondan alındınız.
Ne?
Yüksek Kurul delilleri kararttığınız şüphesiyle böyle bir karar aldı.
Siz benim... Siz beni neyle itham ettiğinizin farkında mısınız?
Fizik takip delillerini değerlendirmediğiniz ve şüphelileri ifadeye çağırmadığınız için bu karar alındı.
Ben Namık Emirhan'ı yakalamak için ömrümü verdim.
Savcım, maalesef durum bu. Operasyonun başarısı için sizi ve ailenizi İstanbul'un dışında bir yerde tutmamız gerekecek belli bir süre. Bunun için size bir araç tahsis ettik ve bir de kalacak yer. Bir saat içinde yola çıkıyorsunuz.
Anlaşıldı. Demek karar verildi. Tamam. Uzaklaştırsınlar bakalım. Alsınlar beni bu davadan. Ama andım olsun. Namık Emirhan'ın ipini ben çekeceğim.
Yiğit'in olduğu hastaneyi bana da söylemiyorlar. Yani güvenlik sebebiyle gizli kalması gerekiyormuş.
Olsun, en azından iyi. Bunu biliyoruz. Bu çok önemli. Kimse bunu yapan da bir şekilde yakalanır. Hesabı da sorulur, merak etme, tamam mı? Ne olur.
Ben böyle olsun istemedim.
İstemedin. Ama oldu. Zaten hep sen istemediğin şeyleri yapıyorsun değil mi Ferhat abi? Hı?
Ne demek şimdi bu?
Ne demek? Yiğit seni korumak için kendini ateşe attı. Seni ifşa etmedi. Ya ölebilirdi. Polisler zamanında müdahale edemeseydi ölebilirdi. Neden? Ne için ya? Ne için?
Tamam Sunacığım.
Yeter. Aslı yeter. Ben bu zamana kadar hep Yiğit'e kızdım biliyor musunuz? Dedim ki onlar senin ailen. Uzak durma. Yiğit haklıymış. Ben yanılmışım. Size yakın durdukça adamın başı dertten kurtulmuyor bir türlü. Bakın ben yoruldum.
Ben gerçekten çok yoruldum Aslı. Ve lütfen bizden uzak durun. Gerçekten başka hiçbir şey istemiyorum.
Ama öyle de olmaz ki.
Aslı lütfen.
Ama olmaz.
Bak Aslı gerçekten özür dilerim ama lütfen tamam. Ben bundan sonra sadece kendi ailemi düşünmek istiyorum. Bence sen de öyle yap. Karnındaki bebeğini düşün. Ha kocan hangi yolda yürür bilemem. Sen ne yaparsın onu da bilemem. Ama bence sen de iyi düşün.
Bitti mi?
Bitti. Geliyorum, tamam. Özgür, hadi anneciğim. Özgür araba gelmiş, hadi anneciğim. Biz artık yokuz.
Suna nereye gidiyorsunuz? Yiğit'in haberi var mı?
Sana artık açıklama yapmayacağım Ferhat abi. Bundan sonra biz ne senin ne de ailenin ilgilendirmiyoruz. Emniyette zaten ilgileniyor bizimle. Lütfen bu işin de bizim de peşimizi bırak. Uzak dur. Dur ki artık biz de güvende olalım, olur mu?
Ne dedi şimdi bu uzak durun uzak durun falan diye?
Tamam Ferhat, duydun işte.
Nerede bu Yiğit? Nerede bu Yiğit ha?
Tamam, telefonu kapalı zaten, arasan da ulaşamayacaksın Ferhat.
Kapalı telefon.
Ya zaten polis hallediyor.
Dilsiz. Neredeysen çabuk Yiğitlerin evin önüne gel. Bu Yiğit'e sıkanları bulacağız kardeşim, çabuk. Bırak şu telefonu!
Dilsiz hiçbir yere gelmiyorsun, tamam mı? Hiçbir yere gelmiyorsun. Polis hallediyor işte.
Ne polisi? Polise mi bırakayım kardeşime sıkanları?
Ne diyeceksin polise? Kardeşime bunu yapanlara sıkmaya gittim mi diyeceksin?
Aynen öyle.
Dünyanın bütün adaleti senden soruluyor çünkü, değil mi Ferhat? Ha? Her şeyi sen halletmek zorundasın. Bırak polis yapsın işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.